ABCD dikdörtgen DE EC'ye dik, AB 25, BC 24 olarak verilmiş. Bakınız EB de EC'ye eşit olarak verilmiş. EB uzunluğu bakınız ED uzunluğundan da fazlaymış sevgili gençler. Buna göre X uzunluğumuzu sormuşuz. Yani ED'yi sormuşuz. Peki bakın burada bir ikizkenar üçgen gördük. Hemen bunun yüksekliğini çizelim arkadaşlar. Yüksekliğini çizersek ne yapacak? İki eşit parçaya bölecek ve 12, 12 olarak ayıracak. Aynı zamanda E'den aşağıya bir dikme indirdiğimiz zaman sevgili gençler gördüğünüz gibi burası da buraya eşit olacaktır. Yani burası da 12 olur. DC de AB'ye eşit olduğu için 25 olacaktır. Peki sevgili arkadaşlar X'e nasıl ulaşalım? Bakınız burada şu uzunluğa, buraya mesela H diyelim. Y diyelim bu uzunluğa. Şu uzunlukta 25 eksi Y olacaktır. Öncelikle Öklit'ten bakınız. EH'ın karesi yani 12'nin karesi 144 eşittir Y çarpı 25 eksi Y. Y çarpı 25 eksi Y diyebiliriz. Parantezi dağıtırsak 25y eksi y kare eşittir 144. Tek tarafta toplayalım. Y kare eksi 25y artı 144 eşittir 0 oldu. 144 16 çarpı 9'dur 25'e ulaşmak için. İkisine de eksi verirsek y dediğimiz ifade 16'da olabilir. Y dediğimiz ifade 9'da olabilir. Y 16 olamaz arkadaşlar. Bakın bunun yarısı 12,5'tur değil mi? Yarıyı geçmiş olur. Bu taraflara gelmiş olur. Burada da bakınız EB DE'den büyük olmaz. Dolayısıyla şu verilenden dolayı ne diyebiliriz? Y'nin 9 olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Y'yi 9 bulduktan sonra bakın 9, 12, 15 üçgeninden de x'i 15 buluruz. Cevabımız B'dir.